İşte sivil savunma ekibimiz gitti, arama kurtarma, UMKE, üniversitemizin ekibi. Trabzon'da 1500 aile evlerini açtı. Kredi Yurtlar Kurumu'nda KYK'larda kaldılar. Bizim üniversitemiz sahil tesislerinde, misafirhanemizde 150 aileyi misafir ettik. Yani büyük bir dayanışma sergilendi.
Meydana gelen depremler sadece 11 ilimizi değil, 85 milyonun kalbini yerle bir etmiştir. Milletimiz tıpkı Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda 15 Temmuz'da olduğu gibi bir kez daha kenetlenerek tek yürek oldu.
İkiz depremler yaşadık. Birinci depremden sonra ikinci depremin de bu şekilde olması belki de dünya literatüründe karşılaştığımız çok ender anlardan bir tanesi oldu. Belki de yaşadığımız acının katlanmasına da neden oldu.
Hocam bugün 6 Şubat'ı andık, yitirdiklerimizi andık. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet, bugün malum asrın felaketi olarak adlandırılan 6 Şubat depremlerinin ikinci yıl dönümü. Bu vesileyle üniversite tarafından bir anma etkinliği düzenlendi. 4.17'de başladı, yaklaşık bir saat önce. Katılım, güzel bir katılım oldu. Tabii amacımız bu tür anma törenlerinde vefat eden vatandaşlarımızı anmak, onları yad etmek, yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Tabii büyük bir oranın kıyameti koptu aslında. 11 ilimizde meydana geldi. Büyük bir felaketti. Erzincan depreminden sonra Türkiye'nin aslında en büyük depremiydi. Yaklaşık 50 bin vatandaşımız vefat etti. 100 bin vatandaşımız yaralı. 500 bine yakın bina yıkıldı veya ağır hasarlı hale geldi. Kolay değil, büyük bir acı yaşadı ülkemiz. Sadece ülkemiz değil, Suriye'de de 8500 kişi öldü. Bunun yanında Lübnan'da, Suriye'de, İsrail'de, Mısır'da, İran'da da hissedildi bu deprem. Trabzon'da da hissedildi o gece. Tabii iki depremin olması dünya deprem literatüründe ilginç. Bu büyüklükte olması ilginçti. Tekrar Allah bu tür felaketleri yaşatmasın diyoruz. Ancak tabii burada en önemlisi bilimi, aklı ve teknolojiyi kullanmamız lazım. Sonuçta bunlar afet değil. Afet olan nedir? İnsan işin içine girdiğinde eğer siz binayı sağlam yere yapmazsanız ve bilim ve teknoloji uygun yapmazsanız bina öldürüyor sonuçta. Yoksa afetler öldürmüyor, sel öldürmüyor. Siz dere yatağına eğer evinizi yaparsanız sel geldiğinde tabii evi götürüyor ve can kaybı meydana geliyor. Onun için bilimi ve aklı, teknoloji kullanırsak bu tür felaketlerden sakınırız. Ben tekrar bu tür felaketlerin yaşanması için Yüce Allah'a dua ediyorum. Teşekkür ediyorum ktütv'ye.
Duygu ve düşünceleriniz için biz teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.